Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çok farklı bir yapıma sahip e, modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu e, bunu arkadaşlarım şöyle Nako saten kullandım. E, onunla yaptım. Diğerini ise şöyle e, Nako'nun yine Vals isimli ipini kullanarak yaptım arkadaşlar. Bakın çok güzel durdu. Böyle kendinize e, şallar, ceketler, böyle salaş salaş ceketler yapabileceğiniz gayet şık ve güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım ve bu yüzden de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi modelimizi isterseniz bu şekilde, isterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani bunlar alta da bakabilir, bu şekilde üstte de bakabilir. Her iki tarafı da aynı yapıma sahip arkadaşlar. Aynı görünüme sahip. Ee, hemen modelimizin yapımına geçelim istiyorum arkadaşlarım. Şöyle bunlar da burada dursun. Ee, şimdi yine bu defa şöyle Pollyanna Pretty Baby'nin bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Daha net anlaşılsın diye. Ee, dört ve katları olarak zincirler çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle başlayalım. bir, iki, üç, dört. Yani dört ve katları olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tane bu kenar içinde bir tane zincir çekmek istiyorum şöyle. Ve hemen bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum ve ilkinin içerisine giriş yapıyorum. Ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. iki, bir tane daha yapıyorum. üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Arada bir tane zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz ve bir tane atlayıp ikincisinden hemen başlayarak üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle bir oldu. Bu iki ve bu da üç.
Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Tekrar bir tanesini atlayıp diğerine geçiş yapıyorum şu şekilde. bir, iki ve üç tane de buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve burayı ile bağlıyorum arkadaşlar. Son yerime geldim ve oraya bir ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve bu ilk kutucuğa gidiyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane üzerine dolayıp bu şekilde tutuyorum. Hepsini tığıma doluyorum ve bu şekilde önce bir çekiyorum hepsini, sonra da diğeriyle birleştiriyorum. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı kutunun içerisine bakın buraya bir, iki, üç ve dört tane tığıma doladım. Sonra üzerine alıyorum, tekrar diğer kutuya gidiyorum. bir, iki, üç ve dört tane doluyorum. Ve bu şekilde hepsini birlikte çekiyorum. Ve bununla da birleştiriyorum. Araya şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Tekrar üzerine alıp yine aynı kutuya dört tane daha doluyorum. üç, dört. Bunu da bu şekilde çekiyorum ve üzerine alıyorum. Direkt az önce yapmış olduğum zincirlerin içerisinden şu şekilde bir tane ilmek çıkartıp örüyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim, geri dönüyorum. Bakın hemen oluştu modelimiz. Üzerine aldım. İlkinin içerisine bir tane, hemen bakın fıstığımın tam orta kısmına bir tane, bir de bu yapmış olduğum, çekmiş olduğum dört zincirin içerisine bir tane üç ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum yine. Üzerine alıyorum ve hemen aynı yere, bakın şöyle aynı yere bir tane, sonra hemen şu dibe gelip oradan çıkartıp ilmeğimi bir tane oraya, yine üç tane ikili trabzan yapıyorum, yani yan yana bu şekilde.
Bir zincir çekiyorum, tekrar üzerine alıyorum ve biraz diğerine yakın bir yerden başlamak kaydıyla bir, hemen fıstığımın içinden iki, bu şekilde üç ve bir de bu çekmiş olduğum zincirlerden bu şekilde çekiyorum ve birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim yine. <clears throat> Üzerine alıyorum ve ilkinin içerisine gidiyorum yine az önce yaptığım gibi bir, iki, üç ve dört. dört tane çektikten sonra, topladıktan sonra hepsini birlikte önce sonra da bu şekilde topluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar aynı işlemi bir, iki, üç, dört. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. iki, üç ve dört. Bunu üç defa da toplayabilirsiniz. Biraz daha fıstıklarınız küçük olur o zaman. Yani dilerseniz ipiniz çok kalın ise o şekilde de yapabilirsiniz. İpiniz inceldikçe bu fıstıkları sayılarını, başına toplama sayılarını arttırabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tekrar üzerine alıp şu şekilde dört tane ile topladıktan sonra bu şekilde çektim ve üzerine alıyorum. Kenardaki zincirimin içerisine giriş yapıp oraya bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Ve bakın modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Şöyle önlü arkalı, dilerseniz bu şekilde yukarıya baksın, dilerseniz bu şekilde şöyle tutun aşağıya bakar şekilde kullanabilirsiniz modelimizi. Evet arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.